Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. İlkem küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
We believe the God. Hazreti Celaleddin Rumi'den Hacı Bektaş Veli'ye, Anıtkabir'den Çanakkale'ye, Hakkari'den Edirne'ye. Bir başkadır benim memleketim.